Peki ilk meydan okumanıza hazır mısınız? Bir sandviçle başlayacağız. Tam anlamıyla beni mest edecek bir sandviç hazırlayın. Bu çok kolay. Aklınızda bulunsun. Gözüm herkesin üzerinde. Neden kavga ediyorsunuz? Bir tarif bulsanız daha iyi olur. Margo'ya hayatının en tatlı sandviçini yapmaya karar verdim. Nutella ve herkesin en sevdiği şekerlemelerden biraz ekleyeceğim. Fakat hepsi bu kadar değil. Çikolata ve tabii ki çikolata şurubunu unutmamak gerekiyor. Şimdi çikolata zamanı, üzerinden karamel ekleyeceğim ve ekmek yapacağım. Şu güzelliğe bir bakın. Mia çok tatlı ama bu. Torunum için çok doyurucu bir sandviç yapacağım. İçinde kesinlikle jambon ve peynir olacak. Daha da lezzetli olması için tavada kızartıyorum. Ay mis kokulu. Ay ağzım sulandı. Evet, gerçek sandviçler hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Kızartma fikri iyi. Ancak tüm sandviçi değil, sadece ekmeklerin kızartması gerekiyor. Daha sonra ekmeğe daha fazla sebze eklenmelidir. Şimdi sıra gizli malzemede. Salyangoz. Salyangoz mu? Bu iğrenç bir şey. Hiçbir şey de anlamıyorsunuz büyük anne. Bu gerçek bir lezzet. Salyangozları biraz kızartıyoruz ve ekmeğin üzerine koyuyoruz. Ve sonra da peynir. Küflü peynir bu arada çok pahalı. Peki bu kadar pahalı peynir neden böyle kokuyor? Bu bir kabus. Kendimi hissetmiyorum. Büyük anne sakin ol. Daha önce bu peynire karşı böyle bir tepki görmemiştim. Bu çok komik. Tamamdır. Benim sandviçim hazır. Ne kokuyor ama. Büyük anne kalk. Margo'nun sandviçlerimizin tadına bakma zamanı. Bu sandviçin içinde ne var acaba? Iy, bu salyangoz mu? Ve kokuşmuş peynir mi? Daha fazla dayanamam. Diğer taraftaki sandviç çok daha sevdim. Hmm, çok büyük ve çok lezzetli. Hmm, denemek için üçüncü bir aday kaldı. Vay canına. Ve bu sandviçi çok sevdim. Kazananını o piti piti yeri seçeceğim. Büyük anne tebrikler, sandviçin kazandı. Söylemiştim. İkinci turda bana en sevdiğim Sezar salatasını yapmalısınız. Tamamdır.
Okay.
O ne öyle? Hmm, bence bu çok kolay. Tek yapmanız gereken sebzeleri küçük parçalar haline getirmek. Sakin ol Mia, sebzeleri çok dikkatli bir şekilde doğra. Bak.
Gördün mü? Şimdi hepsini yavaşça bir tabağa koy. Tabii ki tavukla birlikte. İşte böyle. Harika oldu büyükanne. Bu arada durum bundan çok daha zor. Rokayı alın ve blendere koyun. Ardından su ekleyin ve iyice doğrayın. İşte böyle. Ne yapıyor öyle? Çok lezzetli bir şey yapıyorum. Elde edilen karışıma jelatin tozu eklenmeli ve daha sonra bu karıştırarak tencereye bırakılmalı. Ardından sıvıyı kalıplara sıkın. Tavuğu kesmenin zamanı geldi. Ne kadar güzel oldu. Tabii ki peynir de ekledik. Sanırım Margot benimkini beğenecek. Büyük anne, sen ne yapıyorsun?
What?
Ben sadece peyniri rendeliyorum. Şimdi benim de yemek yapma zamanı. Dikkatli ol. Kesinlikle. Tamam, küçük parçalara ayıracağım. Gerçekten bu çok sıkıcı. Bunları daha hızlı kesmem gerekiyor. Evet, gençlere bir şey öğretmek çok zor. Ay, kahretsin, ne yaptım ben? Bu hiç iyi değil. İlk yedek planım var. Biraz Hubba Bubba sakızı alıp küçük parçalara bölmemiz gerekiyor. Şimdi biraz jöle gözlere ihtiyacım olacak. Ha, büyük anne, ne düşünüyorsun? Korkunç. Yaşlı kadını böyle korkutma. Benim tatlı salatam da muhtemelen marshmallow olmalı. Ve tabii ki jelibon solucanlar da. Hazır. Margot, bugün kimin kazandığını karar verme zamanı. Vay canına, bu yeşil şeker de ne? İlginç. Iy, bu otlar da ne? İğrenç. İşte havalı görünen orta boy bir Sezar. Evet, tadı oldukça güzel. Vay canına. Ama önümde çok güzel bir salata var. En lezzetlisi. Mia, sen kazandın. Evet, tatlı Sezar'ımın en iyisi olduğunu biliyordum. Bu sefer basit. Benim için biraz yumurta yapın. Yumurta mı? Çok kolay. Tamam canım. Ah, nasıl yaptığını öğrenmek istiyordum zaten. İşte başlıyoruz. Önce tavaya biraz yağ dökmeniz gerekiyor. Ah, bunu biliyorum. Bana da ver.
Ee, hadi neden akmıyor? Hadi ama. Ay, sanırım biraz fazla abartmışım. Evet, böyle bir yağ yığınının içinde yumurta kızartamazsın. Bu arada bir sonraki adımım bu olacak. Neden kızartamazsın? Şimdi görürsün. Tanam. Aa, neredeyse. Yani bir yandan bense klasik çırpılmış yumurtalardan çok daha ilginç bir şey yapacağım. Bunu yapmak için kremayı derin bir tavaya dökmem gerekiyor. Ve ardından limonu içerine rendeleyeceğim. Ve şimdi içine biraz şeker ekleyeceğim. Ve hepsini iyice karıştırıyorum. Ve karışımı yetmiş derecede ulaşana kadar ateşte bırakalım. Evet, tam gereken. Şimdi yumurtaları artık şekillendirebiliriz. Gerçekçi olması için beyazını tavaya koyabiliriz. Ve sarısı olarak şeftali turşusu kullanacağım. Hazır. Ah, bu ne ya? Mia, ağzını öyle açma, ayıp. Ay, bir şeyler yanıyor. Ay, kesinlikle korkunç. Yumurtamı tamamen unutmuşum. Berbat görünüyor. Evet, çırpılmış yumurtalarım tamamen farklı bir konu. İnanılmaz iştah açıcı görünüyor. İşte böyle domatesleri koydum. Sonunda. Büyük anne, çırpılmış yumurtan çok güzel. Aa, bu ne böyle? Fazla pişmiş kömür mü? Hayır, bu saçmalığı tatmayacağım bile. Vay be, ve işte üçüncü aday çok lezzetli görünüyor. Baksanıza, tatlı yumurta daha önce hiç yememiştim. Şef Mike, kazandığınız için tebrikler. Bu çok kolaydı. Ben mi kazandım? Hayır, ben.
Hey!
Şimdi bana bir donat yapmanızı istiyorum. Tamamdır. Tamamdır torunum. Donatlara bayılırım. Gerçi onlara nasıl pişireceğimi bilmiyorum. Hamuruyla başlamak mantıklı olur. Ondan doğru şekilleri keseceğim ve hepsini bir tavada kızartacağım. İyice bol bol yağ ekliyoruz. Oklava hiç kolay değil. Aa, vay canına, özel kalıplar varmış. Ne kadar da güzel. Mia, dikkatli ol torunum. Ya tamam, neredeyse bitirdim. Yağ ısıtmanın zamanı geldi. Ortaya çıkan donatları içine atabilirsiniz. Bol bol ekleyeceğim yağları. Aa, ne yapıyoruz? Ah, evet evet tabii ki. Donatları atıyoruz.
Aa, üzerime sıçrıyor. Yardım edin. Eller. Mia ne yapıyorsun kız? Ben de bilmiyorum. Bu yağla başa çıkmaya çalışıyorum. Çıldırdı. Ateşi mümkün olduğunca çabuk ısıtmalıyız. Of, her şeyi mahvettim. Çünkü her zaman çok dikkatli olmalısın. Evet, sanırım burada yemek yapabilen tek kişi benim. Donatlarım neredeyse hazır. Geriye kalan tek şey en lezzetli kısmı eklemek. Dolguyu ve kremasını. Bunu yapmak için çöreği ikiye bölün ve şurubu ekleyin. Ardından çöreği kesilen kısımla kapatın ve glazüre batırın. Donatların üzerine fazladan pasta süsü eklersek daha da lezzetli olacak. Kalpler çok güzel. Ee, hazır benimkiler, baksanıza. Ya bu ne? Neredeyse benim donatlar da hazır. Ama içindeki krema ve şurup çok tatlı. Donatların üzerine sadece pudra şekeri serpmek daha iyi olur. Ay müthiş. Ay çok iştah açıcı. Bu Margot için. Hmm, peynir mi? Tabii ya. Margot'un kesinlikle sizinkilerden daha çok seveceği donatları nasıl yapacağıma dair bir fikrim var. Eritilmiş peyniri kalıpların içine yaymak gerekli. Sonrasında çitosları iyice ezmek lazım. Ya ne yapıyorsun? Hazır. Baksanıza ne yaptım. Şimdi peynirli donatı bu çitosun içine daldırıyoruz. Çok iştah açıcı. Sonra folyoya sarın ve tavaya atın. İşte bu. Bu benim özel donat tarifim. Margot, kazananı seçme zamanı geldi.
Wow!
Ne kadar güzel. Ve çok lezzetli. İnanılmaz derecede tatlı ve renkli bir donat yapmışsınız şef. Vay canına, büyük annesinin pudralı donatlarına bayılırım. Bu da ne böyle? Çok havalı görünüyor. Iy, ne kadar acı. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yiyemem. Şef, bu sefer yine sen kazandın. Çok uğraştım, teşekkürler. Pekala, bisküvi ile başlayalım. Bu çok basit. Yapacağım. Hiçbir şey için söz veremem ama deneyeceğim. Peki bununla nasıl başa çıkıyorsun? Bu çember ne için? Muhtemelen gereksiz bir ayrıntı. İşte bu. Tatlım, hamur sana ne yaptı? Bak, böyle olmalı. Hamuru yumuşak bir hareketle açın. Ardından daireler kesin ve parçaları fırın tepsisine yerleştirin. Fırına gönder. Geleceği bisküvilerin. Hiçbir şey yapamıyorum.
Hmm, bir fikrim var. Bisküviler yuvarlak değil mi? Yani hamurdan daire kesmekle uğraşmamalıyız. Ve en önemli malzeme bonibon. Ben de bu tür bisküvileri atıştırmaya bayılırım. İyi iş çıkardın canım. Bisküvilerim nasıl? Abartmadan her zamanki gibi mükemmel. Ah, yorum yapmayacağım. Buradaki bisküvilerim bir sanat eseri. Ustanın dokunuşunu hemen görebilirsiniz. Bakın ne kadar harika bir zencefilli çörek evi yaptım. Bu arada fikir için teşekkürler. Çatıyı bonibon ile süsleyeceğim. Ve son dokunuşlar pudra şekeri. Ve evim kar yağmış gibi görünüyor. Gözlerime inanamıyorum canım. Bisküviler. Ay, küçük bir yangına benziyor. Bisküvileri hemen çıkarmam lazım. Hala kurtarabilirim onları. Hayır, yapabileceğimiz bir şey yok gibi. Bu mu bisküvi? Yenilebildiğinden bile emin değilim. Vay be, bu ne? Vay canına, zencefilli çörek evi. Bu çok güzel ve çok lezzetli. Harika. Bence kesinlikle bu ev kazandı. Başka türlü olamazdı. Ben bir profesyonelim. Şimdi bir hamburger istiyorum ve hemen.
Okay.
Bunu yapabilirim. Belki de hayır. Kıyma mı o? Iy, iğrenç. Biliyorum. O iğrenç kıyma yerine lezzetli ve nefis bir çikolata ezmesi kullanabilirim. Harika. Müthiş. Diğerleri nasıl? Bu çörek çok lezzetli. Ama onları kızartmam gerekiyor. Kızarması işe yarayacak. Bunu kızartmayı nereden bileceksiniz büyük anne? Bir iki ve burger neredeyse hazır. Etkileyici. Ancak burgerle ilgili en önemli şey sulu köfte. Kıymayı ödünç alacağım. Teşekkürler. Şimdi burgeri kızartma tavasına koyup biraz daha beklememiz gerekiyor. Anneciğim, canım ne yapıyorsun sen? Sakin ol büyük anne, her şey kontrolüm altında. Biraz marshmallow kızartıp burgerimi renklendireyim dedim. Ve şimdi sıra jelibonda. Üzerine bir çörek koyun ve sertçe bastırın. Tüm tarif bu. Sen ne düşünüyorsun? Zaten en lezzetli hamburgeri ben yapacaksam bu yarışmanın ne anlamı var ki? Şu köftelere bakın mis. Daha fazla pastırma ekleyeceğim. Et fazla ve bol bol olmalı.
Şimdi tek yapmam gereken sebzeleri ve peyniri eklemek. Tek katmanın çok sıkıcı olduğunu kabul etmelisiniz. Ama çok fazla katman yaparsanız ihtiyacınız olan tek şey budur. Evet, işte bu, baksanıza ne kadar iştah açıcı. Evet, ben en iyisiyim. Hayır, kaybetmeyeceğim. Malzemeleri dikkatlice yerleştiririm. Ve şimdi soslar. Cimri olmaya gerek yok. Hepsini dökün. Ne güzel oldu bu. Ve biraz daha ve ben her şeyi kızartacağım. Ay tatlım, kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ya hadi büyük anne, bak ne kadar tatlı oldu. Tadam. Vay canına, ne kadar büyük. Üç katlı burger, çabucak denemek istiyorum onu. Hmm, ne kadar sulu. Bu inanılmaz bir şey. Şimdi de sen dostum. Ay, mahvoldu of. Neyse ki başka bir hamburger daha var. Gerçekten iyi görünüyor. Deneyelim. Hmm, jelibon ve Nutella. Harika. Şefim burgeri kazandı. Tebrikler. Şey, bilirsin işte bu hiç adil değil. Bu kez nugget istiyorum. Yapar mısınız? <laughs> Bu çok kolay. Büyük anne uyan. Bak Jennifer nugget istiyor. Ah tabii tabii. Önce kızartma tavasına biraz yağ dökmeliyiz. Hmm. Aa büyük anne ya benimle paylaşır mısın? Teşekkürler. Tuhaf, neden dökülmüyor? Belki de daha sert sallamam gerekiyor. Of hadi. Ay, bir şeyler yanlış gitmiş olmalı. Önemli olan tadının güzel olması ve tadın her zaman güzel olmasını sağlamak için sevgiyle pişiriyorum. Tavuğun pane olması gerekiyor. Bunun için yumurta çırpılır, tavuk parçaları yumurtaya batırılır ve ardından galeta ununa bulanır. Harika. Şimdi onları kızartabilirsin. Ay çok lezzetliler. Ay ne koku ama mis gibi. Denemek ister misiniz şef? Ha, hayır, daha neler yapacak işlerim var. Nuggetlerim mükemmel olacak. Bak altın parçalar gibi. Ve tabii ki servis yapmak da bir sanattır. Muhteşem olmalı.
Biliyorum. Yemek yapmakla uğraşmak istemediğinizde hazır olarak alabilirsiniz. Nuggetleri peynire saracağım ve sonra Cheetos'tan en lezzetli ekmek kırıntıları yapacağım. Bunun için bu paketi çok iyi hazırlamalıyım.
Ay tatlım, dikkatli ol, o kadar da değil.
Ay, işe yaramış gibi görünüyor. Bir bakalım. Evet, harika. Şimdi nuggetleri Cheetos'a ekleyelim ve tavada pişirelim. Şimdiden tadını alabiliyorum. Aa, onu Jennifer'e vermek bile istemiyorum aslında.
Neredeyse unutuyordum. Ketçapsız nugget mi olur? İşte şimdi mükemmel.
Ay size gidiler. Çok havalı görünüyor. Bunlar altın nuggetler mi? Tadı oldukça sade. Tamam, bir sonrakini deneyeceğim. Evet, bunları daha çok sevdim. Ama hala bir tane kaldı. Kırmızı var. Bu harika. Vay be, burada peynir de var. Bu kesinlikle en iyisi. Oley, ben kazandım. Bunu gördünüz mü?